Yanıyor içim, yanıyor giderek. Yine de dayanamam sana ben. Ölüm ol da düş peşime, ecel ol da al başımı. Yanıyor içim, yanıyor giderek. Yine de dayanamam sana ben. Ölüm ol da düş peşime, ecel ol da al başımı. Yanıyor içim, yanıyor giderek. Yine de dayanamam sana ben. Ölüm ol da düş peşime, ecel ol da al başımı. Yanıyor içim, yanıyor giderek. Yine de dayanamam sana ben. Ölüm ol da düş peşime, ecel ol da al başımı. Yanıyor içim, yanıyor giderek. Yine de dayanamam sana ben. Ölüm ol da düş peşime, ecel ol da al başımı. Yanıyor içim, yanıyor giderek. Yine de dayanamam sana ben. Ölüm ol da düş peşime, ecel ol da al başımı. Yanıyor içim, yanıyor giderek. Yine de dayanamam sana ben. Ölüm ol da düş peşime, ecel ol da al başımı. Yanıyor içim, yanıyor giderek. Yine de dayanamam sana ben. Ölüm ol da düş peşime, ecel ol da al başımı. Yanıyor içim, yanıyor giderek. Yine de dayanamam sana ben. Ölüm ol da düş peşime, ecel ol da al başımı. Yanıyor içim, yanıyor giderek. Yine de dayanamam sana ben. Ölüm ol da düş peşime, ecel ol da al başımı. Yanıyor içim, yanıyor giderek. Yine de dayanamam sana ben. Ölüm ol da düş peşime, ecel ol da al başımı. Yanıyor içim, yanıyor giderek. Yine de dayanamam sana ben. Ölüm ol da düş peşime, ecel ol da al başımı. Yanıyor içim, yanıyor giderek. Yine de dayanamam sana ben. Ölüm ol da düş peşime, ecel ol da al başımı. Yanıyor içim, yanıyor giderek. Yine de dayanamam sana ben. Ölüm ol da düş peşime, ecel ol da al başımı.